Bayağı badire atlattı ama sağ olsun. Mehmet Bey yani şey herhalde Allah anne
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam. Hoş geldin.
Abla ne haber? Tabii ki.
yirmi gündür buradayız çok şükür.
Gülan gelsene canım.
Hocamız sayesinde burada hiç hemşireler Halime yok bende.
Bu e, işlemi biz Zonguldak'ta ilk defa yaptık.
Ereğli Zonguldak hocamızın kıymetini bilsin diyorum gerçekten. Bizi hiçbir yere koşturmadı.
Estağfurullah abla. Ee, abi sen e,
Çok riskli bir ameliyattı.
Fatih Hocam buraya bakalım.
şeyleri çek.
Bin kere şükürler olsun yani.
Şey yaparlar, ondan sonra götürürüm.
Siz poliklinikte misiniz hocam?
Ben poliklinikte abla.
Öğlen.
Tamam. Ee, şimdi bu operasyonun özelliği şöyle, hem Zonguldak'ta ilk olması hem de bizim kardiyoloji camiamızdaki en peak nokta olması. Yani en üst e, zorluk seviyesinde olan bir işlem olmuş olması. Burada yıllara bağlı olarak gelişen, e, kireçlenmiş kalp, kalbin ana kapağını ameliyatsız bir şekilde kasıktan girerek anjiyo yöntemiyle kapağı tamamen değiştiriyoruz. Normalde klasik yöntemlerle göğüs komple yarılarak bu kapak değiştirilir. Biz burada göğüse hiç dokunmadan tamamıyla anjiyo yaptığımız yöntem ile kasıktan girerek bu kapağı e, değiştirip e, ameliyatsız, kesisiz bir şekilde kapağın eski kapağı yeni kapakla değiştirmiş oluyoruz. En büyük özelliği bu. Bu kardiyolojide bir tap noktasıdır. Yani bir üst düzey iştir. Ve Zonguldak'ta da şimdiye kadar hiç yapılmamıştı.
Şimdi e, hastamız yaşlı. Yaşlı hastalarda aort kapağındaki ileri darlıkların ameliyatı riskli olmakta. Cerrahi olarak bu hastanın bu, e, bu ameliyatı kaldırma olasılığı düşük olduğu zaman kapalı yöntemle anjiyo ile bu kapağı değiştirmekteyiz. Bu hastamıza bunu uyguladık Mehmet Hoca'yla. E, Mehmet Hoca'nın büyük fedakarlığıyla e, hastaya kapalı yöntemle aort kapağı değiştirildi. Yaklaşık literatürde on on beş yıldır rutin yapılan bir işlemdi. Biz e, kliniğimizde ve Zonguldak'ta ilk defa bu işlemi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, ilerleyen dönemlerde diğer kapaklarda çalışmaları sürmektedir kapalı yöntemle değişmesi. Onlarda da e, ilerleyen dönemlerde hastalarımıza kavuşturacağız inşallah.